Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bedava nasıl Robux kazanılır onu göstereceğim. Ben de bu siteden Robux'umu kazandım. Bugün bir video yollamıştım. Onda detaylı anlatmamıştım. Bu yüzden o videoyu sildim. Şimdi size yani göstererek anlatacağım. Buraya şimdi başla yazıyorsunuz. Başlaya tıklıyorsunuz. Şimdi burada M8006 mesela benim adım. Burayı yazdığımızda oturum aça basıyoruz. Sizden hiçbir şekilde şifre istemiyor. Mesela benim Robux'um 0.5'miş. Burada abone olup Instagram'dan takip edip falan şey yapabiliyorsunuz. Robux kazanabiliyorsunuz. Mesela burada bir ödüllü anketimiz var. Şurada quizimiz var. Mesela bu quiz'i hepsini doğru cevaplarsak bize 3 Robux veriyormuş. Mesela şu anketi doldurursak bize 25 Robux veriyormuş. Ve burada promosyon kodları var. Mesela buraya giriyorsunuz, yazıyorsunuz promosyon kodlarını. Ben daha hiç yazmamışım. Burada rozetler varmış. Mesela ona bakalım. Mesela 25 teklifi tamamlayınca size 10 Robux veriyormuş. Öyle gördüğünüz gibi böyle rozetler, görevler var. Burada mesela şu enşantiyondaydı herhalde, hatırlamıyorum. Evet, buradaymış. Mesela buraya giriş yaptığınızda bir çekilişe katılıyorsunuz. Mesela bu çekilişe katıldığımda 41 dakika 14 saniye sonra bana 17 Robux verebilir. Tabii ki bu kesin değil. Belki bu yani bir çekiliş. Mesela burada kazanmak var. İşte buradan böyle dediğim gibi bir şey. Mesela üst kazanca basınca mesela burada gördüğünüz gibi 680 Robux'luk şeyler bile var. Gördüğünüz gibi burada 1040 Robux var. Bu gerçekten doğru. Ama işte burada kişi bunu yükleyin demiyor. Mesela bu 1040 Robux'luk şey diyor işte. Mesela bunu 45 gün oyna diyor, o zaman veriyor. Tabi daha zor görevler var böyle. Burada çekil var. Sizde İngilizce yazacaktır. Mesela nakit çıkışı Robux diyor. Robux miktarını aşağıya girin ve ardından Robux'unuzu hemen nakit edin diyor. Mesela buraya girdiğinizde mesela ben 5 Robux'u hemen almıştım ama ilk önce bunun yanında bir tane grup şeyi oluyor. Siz grupta katıl değilseniz o gruba girmeniz gerekiyor. Ben grupta olduğum için gözükmüyor. Mesela 5 yazın, nakit çıkışı Robux yapıyorsunuz. Sonra bakın yapmanız gereken tek şey şu. Buraya giriyorsunuz. Avatar'a giriyorsunuz. Yani avatar derken Roblox'a giriyorsunuz. Mesela Roblox. Giriyorsunuz hemen Roblox'a. Yapmanız gereken tek şey Robux'unuzun gelmesi için Böyle burayı yeniliyorsunuz ve Robux'unuz gerçekten anında geliyor. Hiç beklemenize bile gerek yok. Mesela ben kazandığım Robux'ta bunu aldım. Biliyorsunuz ben oyuna hiç para yatırmadım. Yatırsaydım videosunu çekerdim. Bu yani biliyorsunuz mesela 0 Robux'um vardı. Çünkü ben 5 Robux yollamıştım kendime oradan. Zaten 5,5 Robux'um vardı. Ve bunu aldım. Mesela bunun gibi daha güzel üstleri almak isterseniz oradan istediğiniz gibi bir şey yapabilirsiniz. Anket falan ama anket yapmak biraz zor geliyor bana. O yüzden ben çok orayla ilgilenmiyorum ama siz bedava Robux kazanmak istiyorsanız mesela oradaki 1040'lık şey yaparsanız istediğin yani bir sürü Robux'unuz olur. 1040 Robux gerçekten az bir sayı değil. Hatta şuradan Robux almaya tıklayalım. Şuraya bakalım şimdi. Mesela 400 Robux 5 dolar diyor. Bu Türk lirasıyla daha çok oluyor mesela. Daha çok Robux'a tıkladığınızda mesela biz 1040 demiştik. Şurada 1700'lük var. 20 dolar diyor. 20 dolar da yani kaç olur bilmiyorum. Herhalde 150 lira falandır. İşte böyle olduğu için yani alamıyoruz. Mesela ben alamadım hiçbir zaman Robux. Ama o siteden yararlanarak 5 Robux'umu aldım ve böyle güzel bir üstüm oldu. Bence yani üstüm çok güzel oldu. Yani siz de böyle güzel bir üst yapmak istiyorsanız, mesela böyle bir güzel üst almak istiyorsanız mesela shop'a girin. Buraya reklam yapmak istemiyorum ama Adidas yazın. Bunlar çıkacaktır. Ama bakın şöyle yapmayın. Adidas yazıyoruz ya şimdi. Yaptığımız şey şu. Mesela burada gördüğünüz gibi 69 Robux diyor. Tabii ki biz bunlardan almayacağız. Aşağılara indikçe aynı mesela şu gördüğünüz tişörtü aşağı inince 5 Robux'a bulabiliyorsunuz. Hem de tıpatıp aynısı. Yani o yüzden öyle gidip alabilirsiniz. Ve bu videonun şerefine kanalıma abone olmayı ve like atmayı, videolarıma unutmayın. Ve açıklamaya sitenin linkini bırakacağım. Sitenin adı da RBX Ninja. Linkini bırakırım ben açıklama kısmına. Ve böyle daha çok videonun gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve videolarıma like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.